Genel olarak dava siyasi bir dava. altı yedi sekiz Ekim'de Türkiye'de neler oldu, buna yönelik açılan bir dava değil. Çünkü bu konuyla ilgili yapılması gerekli araştırmalara dair mecliste birçok kere H D P'nin de bu altı yedi sekiz Ekim'de Türkiye'de ne oldu bunlar araştırılsın diye ve şey tekliflerde bulunmasına rağmen bu A K P ve M H P oyları, özellikle iktidarda bulunan iki parti olan A K P ve M H P oylarıyla defalarca reddedilmiş ama sonra altı yıl sonra H D P M Y K'sı üzerinde, o dönemki M Y K'sı e, hedef gösterilerek aslında e, bu dava açılmış. Yani siyasi bir dava, aynı zamanda da bir kumpas dava. H D P gibi çoğulcu, birbirinden farklı ama eşit yaşamak isteyen siyasal kesimlerin, toplumsal kesimlerin bir arada olduğu bir e, amacın Türkiye'de böyle bir ortamın yaratılmasını, barış içinde birlikte eşit ve özgürce insanların yaşamak istediği bir e, ideali fikrin kendisini aslında e, kendi politik argümanlar açısında e, zararlı gören bir siyasi e, fikrin, bir siyasi ekibin açmış olduğu bir kumpas davası. Bir dönem H D P ile iktidarın, yani A K P'nin birlikte yürüttüğü o müzakere sürecine ilişkin de aslında açılmış bir dava. Yani ona, o, o sürece ilişkin de bir tür e, başka bir zeminde hesaplaşmanın olduğu bir dava olmakla beraber e, sadece onunla da yetinmiyor. Ben aslında o müzakereden de ziyade, çünkü iki bin on dört yılından sonra, yani Kobani olayları olduktan sonra iki bin on beş yılının Şubat'ına kadar müzakere sürecinin devam ettiğini görüyoruz. Bence iki bin on beş yılının yedi Haziran seçimlerinde A K P'nin o güne kadar aldığı en düşük oy almasıyla ilişkisi de var bu davanın. Ben biraz öyle görüyorum. Yani aslında H D P'nin Türkiye toplumunda önerdiği siyasal şeyinin, biçimin kabul toplum tarafında kabul görmesi, H D P'nin oylarının hiç yükselmediği kadar yükselmiş, yükselecek, yükselen bir orana ulaş, ulaşması, buna ters olarak da A K P'nin de oyunu aslında şey etmiş olması, düşürmüş olması. Ben yani orada iktidarı ellerinde kaybedecekler kaygısının yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten iki bin on beş yılı seçimlerinden sonra da ülkede biliyorsunuz çok sert olaylar, yani e, bombalar patladı, çok çeşitli, yani çok yüksek sayıda insanlar oldu ve çok çeşitli siyasal e, toplumu olumsuz etkileyen siyasal gelişmeler oldu. Biraz bunlarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Evet, bu Kobane davanı, davasının, bu kumpas davanın kendisini ben H D P kapatmaya bir zemin olduğunu düşünüyorum. Bu davanın içinde yer alan çok sayıda insan Türkiye kamuoyunun ve dünya kamuoyunun çok yakından tanıdığı, on yıllardır yaptığı siyaseti gördüğü kişilerden oluşuyor. Mesela Gültan Hanım bunlardan biri, Sebahat Tuncel bunlardan biri, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ. Bu kadar demokratik alanda siyaset yapan ve çok çeşitli alanda, yani feministinden insan hakları savunucusuna, Kürt hareketinden, demokratik Kürt hareketinden gelen kişilerden çevre hareketine kadar gelen, e, gençliğe kadar e, çok çeşitli alanlarda mücadele eden kesimlerden insanların buluşturulduğu bu davada aslında kamuoyuna şu söyleniyor. Buradayım, gözüm üzerinizde, yap- yapacağınız her şeyin bir bedeli vardır diye bir korku iklimi, bir baskı iklimi zaten mevcutken bu daha da büyütülerek gösterilmeye başlanıyor. O yüzden bizim bu yargılandığımız dava bir Türkiye davasıdır. Çünkü Türkiye meselelerinin de içinde yer olduğu, yer aldığı, Türkiye'li siyasetçilerin yer aldığı, Türkiye'nin e, parlamentosundaki e, partisinin, üçüncü büyük partisinin bir şekilde denetlenmeye, kontrol altına alınmaya çalışıldığı bir davadır. Yani büyük bir gücü tırnak içinde, çünkü meclisteki üçüncü büyük partiden ve onun bir dönemki M Y K'sından bahsediyoruz. O yüzden önemli bir gücün, büyük bir gücün aslında nasıl kontrol altına alınabileceğini göstermeye çalışan bir siyasi dava. E ben bir Aleviyim, bir Kürdüm ve bir kadınım, üstelik bir yazarım, yani şey, bir emekçiyim. Bunlardan bahsettim ben de ve bahsettiğim şeyler Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşunun temelinde sorun olarak duran ve bugüne kadar çözülemeyen temel başlıklar. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nden bu yana Osmanlı'dan devraldı. Kadın sorunu da çözülmedi, Kürt sorunu da çözülmedi, Alevi sorunu da çözülmedi, emek sorunu da çözülmedi. Bu dava bu toplumun yan yana gelmesini, farklı farklı siyasal talepleri olan kesimlerin birlikte bu talepleri yan yana getirip güçlendirerek güçlü bir şekilde, güçlü bir yerden ortak bir şekilde ifade etmesini engellenmeye çalışıldığı bir dava. O yüzden bunun böyle görülmesi ve bu birlikteliğin, bu yan yana gelişin daha güçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.